Gazze'de kapılar aylarca kapalı kaldı. Saldırılar ve ağır bombardımanlar altında insanlar hayatta kalmaya çalıştı. Peki yardımlar onlara nasıl ulaştırılıyor? İyiliğe Çağrı Derneği olarak kurulduğumuz günden bu yana dünyanın dört bir yanındaki ihtiyaç sahiplerine yardımlarınızı ulaştırdık. Özellikle de Gazze'deki kardeşlerimizin yaralarına bir nebze de olsa merhem olabilmek için tüm gücümüzle çalıştık ve çalışmaya da devam edeceğiz inşallah. yedi Ekim'den sonra saldırılar, bombardımanlar ve ağır ambargolara rağmen bölgede uzun yıllardır çalışmalarımızı sürdürdüğümüz partnerlerimizle yardımlarımızı ulaştırmaya devam ettik. Aylarca Refah, Kerem Ebu Salim, Sufe, Kusufim, Karni ve Maber İres kapıları kapalıydı. Ancak zaman zaman Kerem Ebu Salim kapısı kısıtlı ticari ürünlerin geçişleri için açıldı. Bizler de bu dönemde sizlerin yardımlarınızı Gazze'deki kardeşlerimize ulaştırabilmek adına Gazze içinde bulabildiğimiz kısıtlı gıda ürünlerini ve geçişine izin verilen ticari malları satın almak suretiyle her gün yaklaşık üç bin kişiye sıcak yemek ulaştırmaya devam ettik. Geçtiğimiz günlerde Mısır'dan yardımların geçişi yeniden başladı. İnşallah bizler de sizlerin desteğiyle Gazze'deki kardeşlerimize yardımlarımızı ulaştırmaya devam edeceğiz. Unutmayın, bir lokma ekmek, bir damla su Gazze'de hayat demek.